Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol'dan kış için aldığım triko alışverişimi yorumlayacağız ve bu sayede de Özgür'e Trendyol'dan aldığım ürünleri tek tek göstermiş olacağım. O da kredi kartı geldiğinde şaşırmamış olacak arkadaşlar. Nasıl fikir? Bence harika. Şunu kabul etmek gerekir ki Trendyol hayatımızda arkadaşlar alışveriş yaptığımız en büyük butik gibi bir şey oldu bence. Çünkü bu dönemde gerçekten uygun fiyatlı dediğimiz markalar bile, özellikle ithal markalar inanılmaz fiyat arttırdığı için, böyle lüks segment markaların fiyatlarına yaklaştığı için kimsenin normal ürünleri alabilecek gücü kalmadı diye düşünüyorum. Yani çevremdekilerin öyle, sizlerin de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü durumlarımız çok çok iyi değil artık, biliyorsunuz. O yüzden bu tarz butik ürünlere yöneldiğimizi düşünüyorum hepimizin. Ve ihtiyacımızı bir şekilde gideriyoruz moda anlamında bence. Ama kalite anlamında, işte fiyat performans açısından gerçekten doğru bir alışveriş yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? Şimdi onları yorumlayacağız. Evet, Özgür Bey, başlayalım mı?
Başlayalım. Evet.
Evet, kahvem neli?
O siyah ikisi bir arada, bu da üçü bir arada. Ayırmak adına.
Gerçekten siyah.
Hayır bak, kapağı siyah.
E kapağı siyah. İçine ne koydun hayatım?
İkisi bir arada.
E ben normal sade içiyordum hani.
Bugün torpil geçtim, ikisi bir aradaysa.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de üçü bir arada ayırmak için.
Ben <laughs> arkadaşlar aralıklı oruç yapmaya çalışıyorum da yani pek başardığım da söylenemez ama en azından kahvemi üçü bir arada ya da ikisi bir arada olarak içmiyorum. E, düz sade içiyorum. O da bir şey yani. Evet. Evet, her neyse şimdi başlıyoruz. Şöyle trend bir üründen başlamak istiyorum. Gerçekten en favori ürünüm arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar şöyle triko, askılı bir triko ve üzerine şu parçayı giyiyorsunuz. Arm warmer olarak söyleniyor.
Güzel bir ürün, farklı bir ürün. Renk olarak da sezonun trend renklerinden biridir arkadaşlar.
Renk inanılmaz güzel. Ayrıca hakisi de var arkadaşlar. O da çok güzeldi ama çok paranı harcamak istemedim hayatım o yüzden.
Çok paramı harcamak istemediğini göreceğiz şimdi.
<laughs> Bir de bedeni kalmamıştı.
Beyazla lilanın beyazla uyumu güzel olmuş.
Çok güzel olmuş canım. Ton, sezonun tonu yani. Söyleyemem.
Ton ton, dardanel ton, ton.
Ton ton dardan ton. Son. Ay son. Söyleyemiyorum. Bu ton bu sezonun trend tonu. Muhteşem bir renk bence ve beni de açıyor, öyle düşünüyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum kendime. Söylemesi ayıptır. Üst parçayı çok daha farklı şeylerle de giyebiliyorsunuz. İçine işte ayrı bir askılı, mesela ben beyaz giyerek kombinlemiştim ya da siyah giyerek, farklı daha fitilli bir askılı giyerek kombinleyebilirsiniz. Değişik değişik ürünlerle kombinleyebilirsiniz bunları. Ya da içine yine bu ekru renkte bir boğazlı kazak giyerseniz üstüne böyle bir parça olabilir.
Evet.
Çok tatlı durabilir.
Bunu böyle takım mı alıyorsun? İlla takım mı yoksa şu tek?
Bu böyle takım. Evet, bu ikisi takım. Yok, ikisi takımda. Ne kadar verirsin Özgür?
Ben böyle farklı ürünleri severim. Aslı bilir zaten.
Ben de severim çok.
Giymeyi de severim. Renk olarak da yani hani ben de şöyle diyeyim yani yüz yirmi
Bana almayı da sever. Backstage'e beğenmiştim.
Değil mi?
yüz otuz lira takıma verirdim yani. Hani verilir yani.
Değil mi?
Farklı örgü, örgü falan iş yani düz olsa yani bir işçilik var üzerinde.
Örgüsü falan çok güzel değil mi? Ya evet.
Renk uyumu var, renk var.
Çok güzel.
Trend rengi yakalamış, trend modeli yakalamış.
Aynen.
Çünkü şu üst ürün özellikle, e, yani çok çok var.
Çok iyi değil mi?
Her yerde görüyorum.
Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu tarz ürünleri de böyle e, tişörtlerinizle, yine boğazlı bodylerinizle falan giyebilirsiniz. Böyle ekru renkte boğazlı bir body ile düşünün. Çok aşırı tatlı duruyor. İnce tabii ki olacak bu boğazlı body'niz. Penye gibi olabilir. O şekilde de kullanabilirsiniz ayrı ayrı. Bayağı bir kombin çıkıyor yani bu iki üründen.
Evet. Karpuz kol. Yeni bir kalıp.
Çok iyi değil mi? Bence çok güzel.
Üstte duruşuna bakmak lazım.
Ee, kare, kare yaka oluşu, şu karpuz kol duruşu muhteşem.
Her herkes için uygun değil bence.
E, herkes için uygun olmasın herhalde yani.
Yok yok, her, her, her alan için uygun olacağını düşünmüyorum. Çünkü herkesin omuz yapısı, e, aynı olmadığı için yani giyip üzerinde bakmak lazım. Herkesin deneyip alması gereken bir ürün bu.
Evet. Ben bir tek ipliğini çok beğenmedim açıkçası. Böyle e, gıcır gıcır biraz şey.
Yani biraz içeriği ne?
Bence akrilik falan herhalde bu.
yüzde yüz akrilik arkadaşlar.
Evet. Çünkü gıcır gıcır geliyor ele yani şey.
Yani elli lira falan vermen gerekiyor. elli altmış lira bir şey vermiş olman gerekiyor.
Değil mi? Anca değil mi? Evet.
Yani.
Anca o kadar vermişimdir zaten arkadaşlar. Ben size tabii ki videoda hepsinin fiyatını da alta yazacağım. Genel toplamı almaz inşallah Özgür o videoda. <laughs> Özgür'ün moral çökmeye başladı.
Dön dön dön.
<laughs> Aynen. Bunun arkadaşlar ben böyle çok sevdiğim şeyleri rengarenk alırım. Bunun bir de siyahını aldım. Bakın şöyle. Ve giydim.
Hayır.
Çok beğenerek giydim. E, tek sıkıntısı biraz omuzları düşüyor arkadaşlar bunun ama o da ayrı bir hava veriyor bence. Gerçekten çok tatlı duruyor. E, sadece akrilik olmasından ötürü biraz terletme sorunu var. Onu da ürünün koltuk altına gelen kısmına günlük pedlerden böyle yapıştırırsanız, evet şuraya <laughs> dört yol ağzında günlük pedlerden yapıştırırsanız şöyle olacak şekilde hiçbir terleme ve koku problemi yaşamazsınız.
Dikişlerin birleştiği dört noktanın birleştiği dört yol ağzına
Aklınızda bulunsun arkadaşlar.
bu ürün şık bir ürün arkadaşlar. Bunu mesela, mesela iş yerinde de giyebilirsin. Akşam çıkarken de giyebilirsin.
Aynen, kesinlikle.
Yani böyle şık şık bir ürün gerçekten.
Kesinlikle. Hani
Ağzı burnu çok çabuk dağılır mı bilemiyorum giymeden.
bilmiyorum ama gerçekten kumaşını çok beğendim. İpliği gerçekten yumuşacık ve dökümlü duruyor. Şöyle kol uçları triko şeklinde ve buralar şifon.
Bu da akrilik.
Çok güzel, yumuşacık.
Şöyle mix fabrik bir ürün.
Viskondan şöyle güzel transparan ve şifon kolları var.
Transparan bir.
Burası da dökümlü arkadaşlar. Bu tarz ürünleri hem basic oldukları için ama böyle minik de kendilerini gösteren, göze çarpan ve farklı olan e, detayları olduğu için çok seviyorum.
Siz de bu tarz basic ürünlerinizi böyle minik detaylı alırsanız arkadaşlar çok daha uzun süreli ve çok daha farklı hissederek giyebilirsiniz.
Bir kombinasyon.
İpek yol falan deseniz inanırım yani, o kadar benziyor güzel.
Yani güzel bir kombinasyon yapmış.
Evet, ne kadar verirsin?
Ee, yani yetmiş lira veririm.
O kadar övdün, yetmiş lira mı verdin hayatım?
yetmiş seksen lira en fazla.
Aa.
Tabii. Ya marka değeri giriyor arkadaşlar burada tabii.
Ha. Şu İpek yolda olsa kaç lira verirsin?
üç yüz lira, dört yüz lira giderdi yani, hani olurdu. Hani Lacoste olsa yedi yüz lira.
Ne diyorsun?
Hani yani marka değeri tamamen arkadaşlar.
Ya. Bu triko değil. Ee, bu bir kaşkorse ürün. Boğazlı bir ürün. Yalnız çok güzel duracağını düşünüyorum. Bakın şurada.
Farkındaysanız her şeyi düşünüyor. Yani henüz giymedi. Yani almışız.
Bazılarını denedim arkadaşlar. Gayet güzel oluyor.
Seneye de trendi geçecek. Sonra bunların trendi geçti. Etiketi üzerinde kime verelim?
Hiç alakası yok. Öyle bir şey yapmıyorum. Ee, giyince göreceksiniz.
Yıkanınca çok çabuk rengi atacakmış gibi duruyor. Bir anda gri antrasite dönecekmiş gibi.
Hmm, muhtemel biliyor musun?
Yani evet.
Bazen öyle yorumlar okuyorum. Bunu da okumadım. Genelde Trendyol'da hep yorumlara bakarak alıyorum çünkü.
Bunda kesinlikle rengi atacak.
Tamam, deneriz. İnşallah atmaz arkadaşlar. Çünkü çok tatlı bir model. Kaşkorse boğazlı bir bluzdansa böyle ufak bir penceresi, bir detayı olması ürünü çok daha farklı hale getiriyor. İsterseniz buradan böyle kolyeniz falan da görünebilir uçtan, böyle çok tatlı durabilir arkadaşlar. Evet, yine güzel bir ürün almışım. Yüksek bel pantolonlarla ve kotlarla, eteklerle çok da tatlış durabilir bence. Evet. Bu ürüne ne kadar verirsin Özgür?
otuz liradan fazla işlemez bende.
otuz lira.
Çok iddialı oldu ama vermem yani. Çünkü ürünü dokunuyorum ve görüyorum ve çok zor yani bence.
otuz lira olsa alır mısın peki?
Yani yoklukta evet belki.
<laughs> Yoklukta.
<laughs> Hani yani illa Trendyol'a girip bir şey alacaksam süzme yaptım. otuz lira ve altındaki ürünler ve bu çıktı alınır. Ama
Şunu aldım ve denedim. Yine basic bir ürün arkadaşlar. Bayağı e, crop duruyor. Böyle göbeğinizin üstünde duran bir ürün. Böyle bel kısmında ince bir ribanası var arkadaşlar. Bele bayağı oturuyor şuradan. Ve omuzları oldukça düşüyor. Hatta ben tutturmuşum burayı dikişle. Çünkü göğsü de açılıyor yani. E, nasıl kullanılabilir başka bu? İçine böyle askılı bir şey giyerseniz tutturmadan da belki düşerek havalı olabilir. Şu an inanın bir kere giydim.
kullanmayın. Eşinizin, sevgilinizin çok konuşacağı bir ürün arkadaşlar bence.
Evet. Giydirmezler mi diyorsun?
Yani ben görmedim zaten giydiğini bu arada.
Aa, benim videom var bunda.
Ben görmedim.
Tamam, ben sizi tutturdum hiç hiç şey garip durmuyor hayatım, çok tatlı duruyor.
Hayır, normal günlük yaşamda giyer, giydiğini görmedim.
Ha, gün işte, işte, işte bir kere giydim diyorum daha.
İşte görmedim. Nerede giyersin?
Her yerde aşkım günlük giyiyorum diyorum.
Ne pazara giderken, markete giderken giyilir, giyinmez.
Ay, bu ürünü nasıl giyebilirsiniz? İçine böyle boğazlı, böyle kontrast bir renk, krem, beyaz Böyle hiç olmadı açık pembe. Buradan görünecek. Boğazlı kısmı duracak. Ee, elimde ürün olsa sizler için denerdim ama burada boğazlı badim yok maalesef. Ee, onu da almak istemiyorum şu an. Hı? Kalite açısından ne diyorsun Özgür? Yani çok kaliteli değil bence.
Yani çok değil.
Yani.
Yere takılırsa da e, çıt diye ipliği çıkacak.
Aynen. Yalnız ne fark ediyorum biliyor musun? Yani şimdi biz bunlara kaliteli değil falan diyoruz ya arkadaşlar. Yok akrilik oydu buydu. İnanın çok yüksek markaların da ürünlerinde akrilik var.
Aynı.
İşte evet, marka değeri ama
Ya marka değeri ama işte yani orada marka giriyor yani hani bilinirlik giriyor yani hepsinde var.
giriyor. Biraz daha dikiş kaliteleri yüksek oluyor kesinlikle. Ona katılıyorum.
Çünkü çok para verdiğin için günlük giymiyorsun. Trendyol'dan alıyorsun, günlük giyiyorsun, beş yüz kere yıkıyorsun, ürünün ağzı burnu kayıyor.
Aynen. beş yüz. Aynen.
Atıyor X bir markadan çok daha pahalı bir markadan aldığını her gün giymediğin için wow, ürün çok kaliteli.
Evet.
Hiç
Hani orada kesinlikle bir kalite farkı var. Katılıyorum ama fiyat performans açısından bu kadar e, belli edecek bir şey değil.
makasın açık olmaması lazım.
Evet, bence de açık olmaması lazım.
Orada işte marka bilinirliği, başka bir şey değil.
Yani bu tarz ürünler e, kime hitap ediyor biliyor musunuz? Çok kıyafetim olsun, farklı olsun, değişik değişik giyeyim diye düşünenlere ya da işte daha uygun fiyatlı almak istiyorum diyenlere, marka benim için önemli değil, ne istersem giyerim diyenlere çok uygun bence. Yüksek fiyatlı markalar genelde bir ürün alayım ve uzun yıllar giyeyim diyen insanlara çok daha hitap ediyor bence. He, çok yüksek paranız varsa her türlü marka değerine de verebilirsiniz. Verin yani, kendinizi iyi hissettiriyorsa. Ama mesela şunu demek istiyorum. Şuradaki dikişlere bakar mısınız? Overlock olmadan arkadaşlar, yani temizlenmeden ürünün ucu üstüne dikiş yapılmış. Yani bu tabii ki bir kalitesizlik örneği değil mi hayatım?
Ya kalitesizlik örneğinden çok orada fiyat performansı. Yani hani buna burada, burada bir işçilik tabii buraya dersen ki burayı ben temiz bitim istiyorum.
Bu bir işçilik ve
Ona göre para verirsin, ona göre temiz bitirsin.
aynen.
Ama bu da ürünün üzerine atıyorum on lira daha koyuyor, yirmi lira daha koyuyor.
Yani atıyor, evet.
Ne kadar köfte o kadar ekmek hesabı yani. Hani Beymen'den de giyinebilirsin, Gucci'den de giyinebilirsin, L C Waikiki'den de giyinebilirsin.
Aynen.
Önemli olan şu, içinde kendini nasıl hissettiğin bu.
Evet. Ve gerçekten her yerden aldığınız şeyi güzelce kombinleyerek kendinizi mutlu hissedecek hale getirebilirsiniz arkadaşlar.
Moda, moda, moda.
Onu da bilin yani.
Yani trendi bugün en alttaki marka da takip ediyor.
Evet. Evet.
Bugün kamuflaj varsa her markada kamuflaj desenini bulabiliyorsunuz. Her marka kendi D N A'sına göre bunu yorumluyor. Bir floral, bir çiçekli ürünler varsa her marka kendine göre bunu yorumlayabiliyor.
Bu overlocksuz ürüne, pis bitim ürüne, işçiliği de düşürdün, kaç lira verirsin?
Bunu hayır bilmiyorum. Ürünü zaten ilk önce bir düzgün koymak için uğraşıyoruz zaten. <laughs> Hani üründe kaçma, üründe kaçma problemi var.
Şey, şöyle işte bakın.
Takılma problemi var sanki gördüğüm kadarıyla.
Atıyorum Bershka'da gördüm böyle bir ürünü.
altmış lira.
Bershka'da altmış liraya ne bulabilirsin hayatım artık? Takım alıyorsun ufak.
Bulursun.
Bershka'da bu ürünü arkadaşlar yüz yirmi liraya satarlar yani. Bence satarlar diye düşünüyorum. Ha bu arada Bershka'nın kalitesi gerçekten böyle yani.
Yani işte
Gerçekten böyle hayatım. Çok büyük, çok üst bir marka değil Bershka. Yani bildiğiniz aslında orta segment bir ürün yani Bershka'nın ürünleri. E, o yüzden bu ürünü bence çok yüz yirmi liraya falan alabilirdin diye düşünüyorum. Sen de ne kadar veririm demiştin?
yetmiş.
Yine yetmiş. yetmiş, yetmişte takıldık. Şimdi şöyle bir ürün var. Bunun modelini çok beğendim.
Her şeyin modelini beğeniyoruz ve her şey siyah.
Evet ama siyahı çok seviyorum diye aldım.
Evet yani hani
İnce bir triko ve boğazı da şöyle çapraz şekilde gidiyor. Gıcık olan bir tarafı var. Çok gıcır gıcır değil mi hayatım?
çok sert bir ürün. Yani hani acayip yani hani yani işte ben mesela çok internetçi değilimdir arkadaşlar.
Ee, ya böyle insanı gıcık edecek şekilde gıcır gıcır ediyor yani hani böyle.
Ee, eşim daha çok internetçidir. Ama ben dokunacağım, hissedeceğim, ben öyle ürün alabiliyorum.
Evet, ben alırım her şeyi.
Yani eşim de yani mesela bunu mağazada görseydi bunu dokunduğu al-, almazdı.
Evet, almayabilirdim.
Almazdı.
Evet.
Ama modeli çok güzel. İnternetin cazibesi bu. Modeli sana gösteriyor, gel gel yapıyor. Rengi gösteriyor, gel gel yapıyor ama ürün kalitesini göremiyorsun. Aldıktan sonra iade şansın var. Genelde aslında o şeyler yoktur. Aldı aldı. Al, ne olacak ya, elli liraya aldım. Boş ver, iade etmiyorum.
Ay saç... Aa.
E bunu görüp iade etmemesi bitmiş gitmiş hayırlı işler arkadaşlar yani. Hani
Böyle bir ürüne ne kadar verirsin Özgür? Şöyle.
ne kadar vermemenin bir önemi yok. Geldiği gibi iade ederim. Hani şu ürün, şu ürün yüz lira, çok beğendim kalıbını, geldim dokundum, iade arkadaşlar. Yani yok, çok netim.
Saçmalama ya. Kaç, kaç lira olsa iade etmezsin onu söyle.
Ve etme her türlü ederim.
Şunu.
Ya da yılbaşı paketine birine hediye ederim.
<laughs> Kendi, kendi giymediğini de veriyorsun başkasına.
<laughs> Hani, <laughs> hani hayır yani aldım birine paket. Hani baktım olmadı, şeyiyle geldi. Sana çok yakışacağını düşündüğüm bir şey aldım sana falan deyip böyle eve gelen birine yılbaşı ağacının altına ya da kadınlara çekiliş.
Maksimum ne kadar verirdin onu söyle.
elli lira falan verirdim.
elli verirdin yani. Tamam.
Öyle yani. Kalıbından beni kandırabilirdi ama geldikten sonra iade ederdim. Bilmiyorum.
elli de mi olsa iade ederdin?
Ya ederdim, elli liraya onu alacağım. Gidip otuza ötekini alırdım. <laughs> elliye de iade ederim.
<laughs> Yokluktan.
<laughs> Yokluktan alırdık. Ne yapalım yani.
Ha, bunu çok severek aldım. Gerçekten. Bakın.
Mesela <clears throat> deminki siyah tarzın aynısı ama ürün, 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 e,
Bakın. Evet ama çok güzel. Gerçekten güzel değil mi? Yargıcı falan gibi duruyor arkadaşlar. Kesinlikle. Bakın.
taç, taç olarak yani dokunuşu inanılmaz, e, tatlı duruyor.
Güzel değil mi? Dokunuş olarak. Yani görünüş olarak, renk tonu, detayı.
Güzel. Yani biraz bol kesim, bol kesim böyle çok oturan bir şey.
Bu da düş-, düşebilir. Aynı o siyah üründeki gibi bunda da düşme problemi yaşanabilir diye düşünüyorum.
Bunda daha çok yaşanabilir. Bu biraz daha yumuşak bir ürün.
Evet, olabilir.
Ama kalıp olarak siyah kadar açık bir kalıp değil. Yani siyah daha açıktı, şöyle falan duruyordu.
Hmm. Hmm.
Ee, bu biraz daha kapalı geliyor.
Ha evet. Aynen doğru. Doğru söylüyorsun.
Kapalı biraz daha oversize.
Şurada tutar muhtemelen.
Yani hani Biraz daha büzgülü bir ürün.
Çok tatlı duruyor bence.
Yani etekten yüksek ribana yapmış. Onu güzelce oturtuyor.
Ne kadar verirsin hayatım bu ürüne?
Bu ürüne yetmiş seksen lira veririm yani. Do-, doksan lira bile verirdim yani.
Tamam. Tamam.
Verebilirim yani. Ürün güzel. Gerçekten güzel arkadaşlar.
Ben de beğendim.
Ee, uzun bir süre giyebileceğim bir ürün.
Kesinlikle. Aynı ürünün mavisini de aldım o yüzden.
Ee, normalde mesela Aslı hiçbir zaman mavi Aslı'nın bir rengi değildir. Yani hani
Aa, ama çok güzel. Yalnız biraz daha açıktı sanki ama hani denimlerle falan kotlar çok güzel durabilir diye düşünüyorum.
yok. Yani hani yani evet koyu bir denimle, rol bir denimle güzel durabilir ama yani hani işte çok
Güzel değil mi? Çok iyi bence. Ama gerçekten ürün olarak bence çok tatlı duruyor. Yorumlar da güzeldi.
bunun siyahını nasıl almadım mesela?
Siyah yoktu hayatım.
Yoktu.
Tabii kesin almıştım.
Olsaydı kesin üçün, üçüncü renk siyahtı.
Ama almazdım. Kesinlikle almazdım çünkü şu örgü detayını arkadaşlar orada göremezdik siyah üzerinde. Burada örgü detayını da net görebildiğimiz için bence çok tatlı bir ürün olmuş bu.
Güzel.
Şimdi sırada şöyle dümdüz bir ürünümüz var arkadaşlar.
Tamamen access price bir ürün bence bu.
Aynen, kesinlikle.
Yani hani direkt ürün, yani güzel bir ürün arkadaşlar. Günlük ticari bir ürün.
Evet.
Her yerde giyebileceğiniz bir ürün bence.
Aynen.
Benden altmış lira, elli altmış lira alır bu ürün.
Tamam. Bu ürünün krem rengini de almıştım arkadaşlar. Onu yanında getirmemişim. Ayrıca incelemeye gerek yok. Ekru rengi de çok güzel. O yüzden böyle koyuyorum. Bunu da bir kere giydim. Böyle oversize bir triko, medium beden ama çok büyük oldu bana, söylemek istiyorum.
Ben böyle ürünleri seviyorum arkadaşlar.
Deseni çok güzel. Bakın.
Bu arada melanj bir ürün. Yani melanj dediğim iki renk kırçıllı değil.
Hı hı. Kırçıllı görünüyor.
Sütlü kahveyle ekru rengi karıştırmışlar ve güzel.
Çok güzel. Yani rengi muhteşem.
Örgü güzel ama çok büyük bir ürün. Belki bunun yani şu an neyini almışsın?
Medium.
Medium'unu almışsın. Belki small'unu alsaymışsın daha iyi olur.
Belki X small'unu alsaymışım yani. O kadar büyük oldu ki arkadaşlar.
Yani işte, işte alıp deneyip geri iade konusu burada geçiyor.
O kadar uzun oldu ki.
Yani hani alıp
Evet. Ya ürün çok güzel aslında. Çok beğendim ama giydiğimde hiç beğenmedim arkadaşlar. Aşırı elbise, böyle elbise gibi. İşte yanlar zaten şöyle açık duruyor.
ürün kalıp olarak okey ama do kesinlikle güzel ama doğru bedende alınması gereken bir ürün ve bunu güzel bir tight'la müthiş tight'la hiç olmadı mı?
Yumuşaklık olarak muhteşem. Muhteşem. Evet. Hiç güzel olmadı biliyor musun tight'la? Hiç aşkım. Hiç yakışmadı.
Ne, ne, neyle giyeceksin?
Yani hani neyle değil.
Yani
Tight'la giyecektim ama o kadar büyük oldu ki olmadı yani. Katlasam olmadı, şey yapsam olmadı.
hayır, sana, sana büyük, sana büyük işte doğru X small'unu alsaydın veya small'unu alsaydın e, tight'la giyilebilecek bir model gibi duruyor tamamen yani hani siyah tight'la.
Ha evet. Evet. Kesinlikle. O zaman çok güzel olurdu. Evet, buna ne kadar verirsin Özgür? Böyle kocaman.
Yani bunun kalıbı yani çok kocaman, bu medium'dan dolayı kocaman. Eğer bunun kalıbı doğru olsaydı, yani doğru bedende kendini alsaydın, ya bu bende doksan lira, yüz lira alırdı benden.
Değil mi?
Trendyol olduğu için tabii ki bu fiyatı alır değil mi?
Yani tabii ki de yani hani Trendyol'dan dolayı bu.
Hani
Buraya atıyorum. Zara'da zaten bunu ben size söyleyeyim iki yüz kırk dokuzlarda falan alırsın muhtemelen. Çünkü o iki yüz kırk dokuz iki yüz doksan dokuz civarı bir şey yapar trikolara.
en az bence. Bu dönemde en az. Evet, bence de. Tatlış bir ürün geldi. Bunu çok severek bir kere giydim. Yani dokunuşu falan çok güzel.
Şöyle bir omuz detayları var.
Omuz detayı çok güzel.
Omuzları açık arkadaşlar.
Yine bakın basic bir ürün ama minik bir detayı var. Minik bir açıklığı var arkadaşlar. O da ürünün çok daha farklı olmasını sağlıyor.
Her yere giyebileceğin model olarak da herkesin rahatlıkla kullanılabileceği bir ürün.
Şu. Aynen. Ee, ne kadar verirsin?
Yani altmış civarı, altmış, altmış veririm yani hani.
Trendyol olduğu için altmış veriyorsun.
Yani bu arada Trendyol olup olmaması ya Lacoste olsa sekiz yüz lira olur, altı yüz lira olur.
Lacoste olsaydı ne kadar alırdın?
Yani Lacoste marka değeri arkadaşlar. Yine demin geldiğim konu.
Evet.
Zara'ya girse yüz kırk dokuz lira olur. Şeyini yapıyorum hani tamam iki yüz on dokuz liraya, yüz do-, tamam yüz doksan dokuz lira yaptın.
Bu iki yüz yirmiye alırsın bence bunu. Çünkü bir detayı var yani en azından.
Waikiki'ye gittin kırk dokuz liraya da alabilirsin.
Aynen.
Yani
Bunu çok severek giydim. Hatta iki üç kere giydim herhalde. Böyle ince bir ürün arkadaşlar. Şöyle yakası düşüyor. Çok güzel.
kesim.
Kesimi çok güzel. İnce, çok tatlı bir bluz. Bu arada minik bir leke yapmışım.
Bir taraf, bir taraftan omuz tutuyor, bir tarafta
Evet, bir taraftan omuzu tutuyor, bir taraftan çift kat yapmışlar omuzun e, bölümünü ve düş, düşen, düş, düşmek de değil aslında, şöyle duruyor.
düşen tarafı.
Bak şöyle.
Evet.
Bu Bershka'dan seksen liraya, yüz liraya belki alınabilirdi diye düşünüyorum.
Alınabilir.
Buradan kaça, kaç lira verirsin? Butik ürünü bu. Butik
Yani elli altmış lira gibi bir fiyat alır bende.
alır.
Hı hı.
Evet, iyi. Tamam. Bir üçlü hırka setim var. Hırkalar biliyorsunuz bu sene inanılmaz trend. Geçen sene de öyleydi. Ee, bulabildiğim trend renkleri aldım. Böyle daha çok giyebileceğim, böyle patlatacak. Çünkü çok fazla siyah alışveriş yapmıştım bunlardan önce, biliyorsunuz, gördünüz. Böyle kullanabileceğim güzel renkler aldım. Şöyle. Üçü de aynı model ama iplikleri farklı geldi. Bakar mısın şunun daha inceliğine?
Yani yeşille lilanın iplikleri aynı.
Benziyor. Evet, gayet benziyor.
Aynıdır bence.
Bu daha ince.
E, kremi biraz daha farklı.
Ya çok sıkıntı değil.
Yani ürün yok, güzel, güzel, problem yok.
Gayet güzel duruyor bence hani.
Bence çok iyi de bir ürün.
Değil mi?
E, düğmeler çok şık katmış.
Çok şık duruyor.
Yani hani, e,
Evet. Kemik düğmeler, kemik görünümlü.
bu ürüne birkaç renk daha yapılması gerekiyordu.
Var var. Her renk.
Özellikle
Aa, almadım hayatım. Hepsi var.
yo, almaman iyi olmuş da yani hani yapılabilir. Bence, bence şahsen bu, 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 bu ürünün kaldıracağı renkler biraz daha şöyle ara renkler arkadaşlar.
Var var. Her rengi var arkadaşlar. Yani bu be- beyazı var, daha koyu moru var, mavisi var.
Çok daha klasik renklere, siyah vesaire değil.
Ha, siyah ben de o yüzden almadım fark ettiysen.
Mesela ya, mesela ben kremi de almazdım. Mesela yeşil güzel, lila güzel.
Ha.
Bunu güzel bir turuncu, sonbahar turuncusu böyle yani yaprak tonları olabilir.
Evet.
Güzel bir gül kurusu olabilir. Yani hani bunlar uyabilecek renkler olabilir.
Evet ama bunu klasik her şeyle giyebilirim diye düşündüm ya. Açıkçası bu bir klasik yani bence beyaz hırka. O yüzden aldım bunu.
Olabilir. Güzel.
Evet, ne kadar verirsin hayatım tanesine?
Ben yüz lira verirdim buna. Evet.
Yani ben beğendim ya. Yani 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 seksen, doksan, yüz segmentine girebilecek bir ürün.
Değil mi? Giydim, gördün de. Giydim. Yalnız şunları tabii incelemek istiyorum. Bakın şurada bir.
Yani dikiş kaliteleri var. Düğmelerde ipliklerin kalması, temizlenmemesi. İşte bunlar tamamen dediğimiz konu parayla alakalı.
Aynen. Aynen.
Yani bunları biraz daha göz ardı edebiliyor işte yani e, alıcı firma.
Şunu mesela. Aynen.
Yani hani
Bu bir hata değil aslında. İçeriden çekilecek bir şey arkadaşlar. Bu böyle dışarı çıkmış ipliği.
yani burada ip şeyleri temizlenmemiş.
Yani temizlenmemiş. Yani buna bir vakit ayrılmamış. Buna bir işçi emeği ayrılmamış.
Yani kalite kontrolde bunlar düğmeler incelenmesin denmiş belki de yani hani yani bu temiz temizlenmesi lazım.
Öyle düşünün. Aynen. Bakın şöyle düğmelerin ucundan böyle ipler sarkıyor. İşte bunun tek tek kesilmesi lazım.
Bu da artı bir para demek. Artı bir para dediğinde ürün üzerine artı bir para geliyor.
Aynen. Tabii.
Yani alıcı firma şöyle de diyebiliyor.
Gibi.
Yani zaten bunu e, müşteri aldığında çıt diye dibinden keser yani hani e, çok da önemli değil gibi.
Aynen. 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 Şöyle bakın.
Muhtemelen iyi bir fiyattı. üçten aldığına göre iyi bir fiyattı.
Evet.
Yani ben seksen yüz lira verdim ama bunu kırk elli liraya falan yakaladı ki bu çatır çatır yapıştırmış yani. Hani hiç problem değil yani. <laughs> Hani
Alır mıydın sen kırk elli lira olsa?
tabii tabii ben on iki rengini falan alırdım.
Alırdın değil mi? Vallahi alırdı. Ben üç alıyorsam o on üç alırdı. Ama ben alınca söyleniyor.
Mesela Trendyol alışverişi bana hiçbir şey yok mesela. Kış. Mesela triko. Hiç.
Ama sen giymiyorsun hayatım.
Ama her şeyin var senin ya.
Senin her şeyin var.
Ya hadi tamam geç sıradaki.
Evet ve giymiyorsun. Ta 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 tam. Bunu da çok severek aldım. Bu da Trendyol Medium. Bunun da üç rengi vardı arkadaşlar. Vallahi almamak için kendimi zor tuttum.
Düğmesiz mi önde?
Evet, düğmesiz şöyle bir hırka. Üzerinde tülden bir fırfır detayı var. Bakın şöyle.
Bu arada deminki mor yeşilin e, ipliğiyle aynı gibi benziyor.
Benziyor. Evet, çok benziyor.
Ürün güzel bir ürün.
Kalın bir şeyi var, örgüsü var.
Ürün güzel bir ürün. Güzel. Fırfırlarını sadece kolda bırakıp bedene kadar taşımayabilirdi.
Aa, ben çok beğendim.
Kolda da bırakabilir.
Ben arkadaşlar, ben ha, tabii ki şahsi fikrine hiçbir şeyim yok.
Yani şahsen benim görüşüm.
Benim yorumumda yani her şeyiyle on numara beş yıldız. Şuranın e, yani şöyle V kesimde gelişi bile çok güzel olmuş bence. Bu da mesela basic bir hırka diye alıyorsunuz aslında. Hani ben bu sene basic bir siyah hırka almadım ama bu basic bir siyah hırka, minicik bir detayı var üzerinde. Böyle belli belirsiz kontrast da değil ama özel bir hava katıyor ve görenler aa hırkanı nereden aldın diye sorabilir yani.
Yani kendinizi kendini havalı yapmak istiyorsan, üzerine şık bir ürün almak istiyorsan bunu alıp çıkarsın.
Evet.
İç, içine siyah bir body giyip ya da kontrast bir body giyip e, çok da şık, çok da şık olabilir yani.
Kesinlikle ve aynen. Aynen. Ve de aynı zamanda da basic de bir ürün yani. Hani demek istediğim şuydu arkadaşlar.
Hani
Yani işte yine basic bir ürün aldım ama böyle minik detayı, bir şıklığı olan bir ürün aldım. Bir farklılığı olan bir şey aldım ve çok daha trende uygun olmamı, çok daha işte kendimi uzun zaman farklı ve İyi hissetmemi ve kıyafetlerimi birazcık da olsa sıkıcılıktan kurtarmamı sağlıyor bu tarz bir tüyo. E, bunu mesela tight'la kombinledim. Tamam, üzerindeki siyah hırka ama minik bir detayı var. Böyle bir şıklık katıyor. İşte sıradanlıktan kurtaran detay da şu tül detayı olmuş.
Evet.
Ve bence çok güzel. Sen ne kadar verirdin buna?
Benden bu yüz yirmi falan alırdı yani hani.
Trendyol'ken yüz yirmi aldı.
Evet, yüz yüz yirmi segmenti üç yüz doksan dokuz alırdı.
Zara'yken kaç aldı senden bu?
Yani çok net çünkü kalın bir ürün.
Evet, gerçekten.
Havlu havlu bir ürün yani hani.
Evet. Yalnız var ya, inanılmaz keyif aldım seninle bu videoyu çekmekten ben.
Evet, ben de çok keyif aldım.
Gerçekten mi?
Konuşmayı özlemişim çünkü.
Hayır ya, böyle hani bildiğimiz işle alakalı konuşmak, yine seninle o ortamda olmak hoşuma gitti.
Yani e tabii. Evet.
Ayrıca ürünleri sana göstermek ve güzelce yorumlaman hoşuma gitti. İnşallah fiyatları da güzelce denk gelmiştir senin söylediğinle.
Sorun yok. Bu ayı ödedik zaten. Allah'a şükür. Yani
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın.
sağlıklı kalın.
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın.